Dim. Selamlar millet, ben CyberRulz, yanımda da yine Melih var. Bu sefer iki kişi. Small'un dıt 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 koyacağız. Tamam neyse. Kanka bu sefer bir şey yapamayacağız gibime geliyor. Bir sürüler çünkü sürü ibneler.
Abi yukarıda duran ne ya?
Vallahi onu ben de çözemedim. Sene inşallah. Bak şu Small evinin orada bayağı bir insan öldürdüm. Vuruyorum geri geliyorlar yavşaklar. Adam var içeride.
Aha. Aynen.
Aldım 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 birini. Az siktir öldüm. T P K attım kanka, kabul et.
G G.
G G. Home iki atıyorum.
İki, iki, orada iki üç kişi falan var ha.
Abi orada sürüler dört beş kişiler, hepsi takım bir de.
Aynen.
Olmuyor öyle. Hat T P, ben gidiyorum şu an oraya. Hangarda doğmuşum la bir de.
Ben Big'de de oğlum ya. Yazıları kapayım, lag yapıyor anasını.
Şimdi o zaman ben de kapatayım lag yapıyorsa. Kapadım. Geldim mi, hadi gidelim.
Geldi.
O bir düştün.
Al işte. Aynen.
Ben gideyim mi bekleyeyim mi seni?
Git git giriyorum ben şimdi.
Hayır, tecavüz ederler mi yoksa ben mi? Onlara tecavüz ederim.
Girdim.
Ben kayadan sıkacağım yavşaklara ya.
Ya nasıl vuramadım anlamadım ya.
Aldım birini, aldım birini.
Öldün mü?
Yok. Oğlum çoklar lan. Her yerden rast evine ateş ediliyor. Sen misin o giden? Geri gel bak, kayadayım ben, kayadayım.
Hı hı.
Headshot attım, headshot attım, koş.
Gördüm. Tamam. Bura ana baba günü yalnız.
Bak benim buradaydı. Yok, neredeydi? Buradaydı.
Adam var. Headshot.
Bekle ben içeri girdim. Şu M dördü alayım bir elime.
Ölmüyor lan adam.
Koru beni. Sağa sola bakıyor. Arkada adam var. Arkada adam var.
Headshot G G.
Silah aldı geliyor.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Kapıdan adam geliyor.
Arkada, arkada. Aldım aldım aldım.
San Sonic diye biri var.
Birini daha aldım. İçeri gel oğlum, neredesin sen?
Bekle geliyorum bekle.
Koş, canım otuz altı. Sen misin gelen?
Ben çoktan öldüm oğlum ya.
Birini daha aldım oğlum, koş.
M dört merminiz var mı lan? Lan insan bari mermi alır gelir. Sen mi geliyorsun?
Yok ben T P attım sana.
Öldüm sonunda be.
Ah, siktir tam yakında oğlum bana geliyor.
Aha ben dibinde doğdum amına. <laughs> Dur.
O güzel.
Aldım birini. Diğerini de aldım. Üf abi ona da headshot attım. İkisine headshot attım. Diğerine de attım da adam M dörtte taradı hayvan. Tek yemedi. Bura nere lan?
Ah, abi artık öldürme diyorlar sana.
Kim diyor?
Batuhan diye biri.
Ha. Ha. Dur home atalım. Bir kişiyi daha aldım ha. Önümdeydim o.
Benim noobluğum üzerim.
Oyun sesi çok fazla. Hı. Lan bir M dört M dört falan filan. Mermisi de olur ya. Üf. Neyse. Şu, ha, şu mutantları ben bir keseyim. Belki M dört çıkar hayrına. Sen neredesin? T P at istersen.
Kapışamadı adamlarla.
Oo, o zaman geliyorum dur. Şu çantalara bakayım geliyorum.
Oha M dörtlü var. Boltlu var.
Aha M dört buldum lan. Allah'tan başka bir şey isteydim. Keşke mermisini isteydim lan Allah'tan. Mermisi yok. Sıçtık. Aha mermisi de geldi oğlum. Ne şom ağızlıyım lan. Sana shotgun getirsem iyi kullanır mısın?
Neyi?
Shotgun.
Olur. Şu oyunun sesini kısayım, başım ağrıdı anasını.
Ben M dörtle geliyorum oraya ya. Kanka sen şimdi tahta evin orada mısın? Dağdan mı sıkayım mı bastırayım mı direkt?
Şu an Small'un içindeyim.
Tamam.
Geliyorum şeye doğru. Evin oraya doğru. Rust evinin.
Of ya ama lagını tövbe yarabbi tövbe. Lagdan donduk ya öyle öldüm.
Abi orada kaç kişi? Bana T P at.
Ulan M dört vardı. Aa evde doğdum. Geldim tepe.
Geldi de adam var. Şuraya saklandım.
Al işte.
Öldün mü?
Laktan öldüm ya.
Abi lag çok ya, neyse. Güzel, bayağı adam vurduk ya.
Oyun donuyor, ölüyorum anasını satayım.
Çok aynen o bende de oluyor. Aa ben T P'ye geldim ama. Ayı var Allah. Oyundan çıktın oğlum sen. Ha öl. Ha, suicide çekmişsin.
Suicide.
Oğlum sen nereye çekmiştin diğer, diğer setomu?
Bir gün aşağısında.
Oğlum Biggie boş ver, şey adı neydi? Small'a çeksene.
Aynen aynen. S Small'a atacağım.
Dur gidiyorum ben. Ha T P at bana hemen. Buradayım. Aha adam var. Şu senin T P'yi kabul edeyim de ben. Kabul ettin mi?
Hı hı.
Chat kapalı ya, bilmiyorum. Lan oğlum kolum laptop mouse'una çarptı, vuracağım adamı vuramadım ya. Aim kaydı tüh. Az taht lan oha, burada tahta vardı. Artık yok demek. Ben, ben çektiğimde vardı ama.
Gel gel.
Neyse.
Ta taşın üstünden sıkalım.
O taştan mı? Buradaki daha yakın.
O adam evden sıkıyor anasını satayım. İkisi de var.
Gavurlar ya. O yukarıda.
Yalnız ölen, bur ölen buraya gelmiş.
Harbiden ha. Ha dur. O şey evin arkasına koşanı dur arkasından dolaşıp öldürebilirim. Headshot attım birine.
Ben düz vuruyorum hep.
O da yiyecek ya. Üf, yiyemedi neyse. Birini aldım.
Şöyle yaklaşıyorum ufaktan.
Grand Raft ikide oynuyoruz arkadaşlar. Şu kim Melih'miş?
Ben o ben.
Kanka kapıyı tutuyorum ben, haberin olsun. Camda adam var, camda adam var.
Tamam.
Mermim yetişmiyor araya.
Headshot.
Soldan iki tane adam geliyor. Az siktir, nasıl alamadım lan? Dört tane vurdum, ölmedi hayvan. Kanka içeride şu an, gel gel.
Gördüm gördüm.
Tahta ev- şeyin evin içine gel bak. Evin içine gel.
Duvardan sıkmaya çalışıyorum da olmuyor.
Irzlarına geçelim. Gel gel evin içine gel, aldım birini gel.
Arkasında üç kişi var. üç kişi var arkasında.
Tam
Headshot öldü. Tek attım lan adama. Headshot öldü.
aldım. Sen mi aldın onu?
Hı hı. <laughs> Aşağı sol alta baksana ki.
Aa, mermim bitti, mermim bitti, dur.
Tamam bende.
Al. Ölsene lan. Öldüm. Aldım. Öldüm dedim. Of of ne headshot attım.
Oha, loot çantaları ne lan böyle?
Üf. Abi ırzlarına geçtik, gel gel çantalara bak.
Adam geldi, adam geldi.
Abi ben vurdum ama headshot ya. Öldün mü sen de?
Yok.
Tepe atıyorum.
Lag oldu. Oha. Ne oluyor lan?
Şu an acayip lag var ya.
Oyun bir anda hızlıca hareket etti. Tom tuat, tom tuat.
Kabul ettin mi T P'yi sen?
Yok yok.
Lan home tree yazıyor. Oğlum, sen mi attın T P?
Hı hı.
Dur o zaman kabul edeyim. Biraz daha, biraz daha kabul et. İnşallah erken gelmez. Abi çok güzel ya şu an server.
Değil mi?
Tamamen Battlefield gibi olmuş şu an. İt.
Small, small yanıyor ya.
Götünü koparan oraya geliyor.
Lan.
Geldin mi? Yes, tam saniyesine bak. O kadar güzel hesaplamışım ki.
Ta- e- eve gitti bence, biliyor musun?
Hı hı. Tam saniyesine hesaplamışım. İki kere gel git yapacağını falan ne hesapladım ben. Ya.
Bunlar hep matematik.
Yalan lan bana. <laughs> Allah'ın hikmeti bunlar. Şu kim, sen misin o? Yok değil misin? Son bir mermi daha vursam ölecek yavur. Öldü. Şu soldaki... Abi dur, ben bu piçlerin yataklarını kırayım ben bir ya. Bak şu solda yataklar var ya, adam her biri iki üç tane yatak at. Uf! Üf ne headshot koydum be.
Of. Aa, oha lan, adam çatı, evin çatısına atlayıp geliyor anasını.
Ha sen misin? Dur. Şu yavşakların şeylerini kırayım ben, yataklarını da. Bana beş yüz elli altı ammo lazım.
Ben şuraya bir home iki atayım.
Güzel, çatıdan camdan sıkanlara bir tane vurdum. Kim bana nereden sıkıyor?
Best Headshot T R.
Oraya yetişiyor mu lan acaba? Evet yetişiyor.
Sen tahta evin neresindesin?
Şeyin orada, kayanın orada.
Ben de bu adamı sen sanıyorum ha, vallahi billahi.
Yok ben olsam da sık ya, gruptayız.
Hayır mermi yok az biliyor musun? Ulan biraz bayağı bir hamlamışım neyse. Aldım birini daha. Ha beş yüz elli altı amma da buldum, güzel.
Tamam.
Ama altmış iki tane daha fazla lazım. Aha adam geliyor. Öleceğim mi bugün artık?
Set on ikide attım tamam.
Kazmayı vurdum ölmedi. Abi adam ölmüyor. M dörtle taradım.
Adam T
P iki yüz elli ile taradım, en son kazma vurdum amına.
T P Gatmat açmış anasını.
Bak bu sahneyi iyi izle. Şu an on üç kırk sekiz, on üç kırka bir bak abi.
Bakarım.
Adam ölmüyor. Yerde yatan adam mı var? Evet. Kabul ettin mi sen T P'yi? Etmişsin.
Hı hı.
O fena vurdu, fena vurdu.
Oha. Makronun kralı adam.
Tövbe yarabbim, tövbe.
Headshot öldü.
<laughs> İçeride adam var. Bir headshot bir düz vurdum. Kevlar'lı.
Gördüm kaçıyor.
Tabii kaçacak, can kalmadı adamda.
Öldü headshot bir daha.
Ulan gel gel git, ölüyorum sürekli lan.
Nasıl? Aslında var ya e- eve gidip şey yapsak M dört Kevlar falan çeksek güzel olacak.
Heh. M dört getireyim mi sana?
Getir getir evdeysen.
Evdeyim şu an ben. Hop şöyle mermiyi alayım. Lan M dört nerede? Dur şimdi sitese girdim. Allah aldım bir tane.
Tamam.
Tının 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 tının. Sen kabul ettin mi S P'yi?
Hı hı.
Yip. Al.
At at at.
Al. Bu da cabası.
Şimdi onlar düşünsün.
Yip. Evin içine gel. Aldım birini. Evin içine gel.
Sen mi aldın?
Hı hı. Ulan şu evden sıkanlara oyun kralı oldu.
Ya boş ver boş ver bak şimdi. Bak adam nereden gelecek mesela, sağdan mı gelir? Aç eğimi bekle, gelir gelmez tara bak nasıl alıyoruz. Bir kişi bile sokmayacağız buraya. De yerde şöyle bir beş yüz elli.
Oha headshot. Buradan adam aldım lan.
Helal.
Adamı zar zor görüyorum anasını.
Şu kafadan tek yemeyek bari. Ha oh be. Al şu büyük Kevlar'ı al al. Ulan çantaların hepsi mi ezik çanta?
Aa iki kişi sağ yukarıdaki evde. Bak headshot'a bak. G G.
Sağ yukarıdaki el ne lan?
Sağda.
Vurdum. Vallahi headshot attım, ölmedi git.
Şu aralardan sık ya, onları sıkamıyor.
Onlar sıkamıyor mu aradan?
Ya göremiyor ya.
Hmm.
İşte ufak bir delik buldum.
Ben de burada bir delik buldum. Buradan geçiyorum. Oha buradan da geçiyor. Adam var.
Hı hı. Uzakta adam sür, sürüne sürüne gidiyor da bu.
Vurdum. Bir daha vurdum. Oğlum o adam. Lan üç kere vurdum. Adamı şu an çok uyuz oldum.
Adam ölmüyor hoca. Öldürdüm. Adam geliyor arkadan.
Helal.
Arkanda arkanda arkanda.
Ark. Hangi arkamda?
Şurada bak, baktım yerde.
Ha. Selam. He öldürdüm.
Güzel.
Duvardan vurdum adamı. Öyle bakıyordu.
Lootlar hep fakir loot ya.
Aynen aynen. Bakayım bu öldürdüğüm adamda bunda da bir şey yokmuş.
O değil, bizim killer'lar ne oldu?
Onlar yalan oldu ya herhalde. Biri mi geliyor? Yoksa sen mi koştun demin?
Yok kimse yok.
Oh shit, bayağı bir şey buldum. Bunlar işimize çok yarayacak. Aha Kevlar buldum. Yep, Kevlar tişörtle ayakkabı buldum kanka. Bayağı bir Kevlar büyük şey. Oh shit. Kanka ölmüyoruz.
Çatıdaki adam ölmüyor abi. Adam God mode bildiğin.
Gel.
Adam
Aldım. Al. Şunları al.
öldü.
Melih. Al kanka.
At at at.
Aldın mı attıklarımı?
Hı hı.
Mermi istiyor musun? Şunları alma, gereksiz bunlar.
Var var.
Mermi iki yüz elli iki tane var, haberin olsun. Bolt güzel kullanıyorsan vereyim, bolt da var. İstiyor musun bolt action?
At at bolt at.
Al.
Şimdi iptal.
Vurdum bir tane de ölmedi gavur. Savunuyorum ben kapıyı. İyi lan, aldık evi. Vermiyoruz. Adam var.
Aha boltla birini vurdum.
Ben de iki kere sıktım onu, öldürdüm Santa'yı.
Güzel.
Yok yetişmiyor oraya. Sağdan adam geliyor. Headshot'ı bir koymuşum baba.
Adamlara düz vurmuyoruz lan.
<laughs> Aynen lan. Güzel güzel. Adam var. Adamlar var. Headshot. Aha, adam evden atladı lan. Tarıyorum şu an ölümle.
Öldü.
Öldüremedim ya la. Biri daha atladı evden. Evden atladı.
Öldü.
Tüh, ben alamadım. Solda biri var. Soldaki evde.
Of, headshot öldü. yetmiş metre.
Adamsın. Aha. Headshot. Düz. Uf, ölüyorum ölüyorum.
Sen headshot yedin.
Evden at.
Adam ölmüyor acı.
Fuck sake. Canım çok az.
Öldü.
Öldün mü?
Öldürdüm.
Ha, gel eve gel eve gel. Burası daha güvenli.
Adam geliyor.
Sürü oldular yine.
Adamların P P'si iyi değil ya o kadar.
Lan C T R L bas, eğil bas, eğil bas yapmak çok gıcık. Şuradan sıkabilmek için. Bir
Oha dışarıdan yiyorum lan.
adam geliyor, adam geliyor. Sen bırak bana. Tarıyorum şu an. Ölmüyor gavurun tohumu. Adamsın.
Headshot öldü.
Adam var çatıda. Kan çıkınca şöyle hasar vurmamak çok gıcık bir şey.
Aynen damage işlemiyor değil mi? Çok kötü.
Vurdum. Bir daha vurdum.
Headshot öldü.
Adamsın. Aha solda adam var, bana sıktı. Solda nerede? Oha, boltla sıktı büyük ihtimalle. Ç- C- şey çatısında.
Gördüm.
Ben seni koru koruyorum abi, o sende.
Dışarıda, dışarıda arkanda.
Arkamda.
O headshot, oha. Double headshot.
Öldün mü?
Double headshot'ın kralını yedim az önce.
Tepe at ya da homun fa Allah ölüyor.
Home iki attım ben ya, home var orada.
Ne zaman çektin lan?
Sen ölmemeye çalış.
Tamam tamam ölmem ben, sen rahat ol. Sağlı sollu ırzına geçtiler senin.
Aynen.
Gavurlara bak. Aha biri geliyor. Oh shit. Duvardan vurdu. Pushed böyle vurulur duvardan. Kanka acele et. Biri geliyor.
Ben ben. Da biri daha var. Arkanda.
Lan gavur, sıçtım ağzına senin. Aha.
Headshot birini attım.
Aldım birini. Ötekini de alacağım, merak etme. Tüh.
Aldım.
Gel, senin eşyalar burada. Gel al çabuk. Medkit lazım. Şunu ben bir alayım da ufak yaralanmalar için.
Biri var.
Oo. Adam geliyor. Öleceğim büyük ihtimalle. Canım çok az. Öldürdüm.
Helal. Adam bir daha var.
Evet farkındayım. Arkadan sıkıyorlar ha. Artık. Adamlar girmiyor artık.
Bir barikat barikat olsa var ya süper olacak.
Aynen ya. Aldım birisini daha headshot. Small çatısında adam var. Şu soldaki çatıda adam var.
Adam aşağı atladı geliyor.
O atlayana vurdum.
Çatıdakine bir tane boltla vurdum. elli can.
Hop onlar öldü. Lag'dan bir kişiyi öldürdüm.
Hop öldü boltla.
Biraz da lag bize yarasın değil mi?
Yani.
Adam mı koşuyor? Geliyorum.
Öldü öldü o neredeyse.
Öldürdüm.
Yani.
Oğlum P V P'nin ırzına geçtik lan.
Bura bizim oğlum artık. Adam geliyor.
P iki, P iki yüz elli ile girip Kevlar set yaptık içeride. Adam var arkada.
Aynen.
Headshot vurdum bir tane. Çık vur istersen.
Headshot.
Bu kim la? Ulan sana sıktım yanlışlıkla, öldürdüm adamı. Mermi kalmadı lan. Bayağı bir mermi harcadım.
Aynen.
altı yüz tane falan. Bir şey diyeyim mi? Şu sağ çatıdaki, sağdaki evde bir Allah'ın, yani hiçbir eşya yok.
Ah.
Adamlar hepsini kullandılar bence bunu.
Aynen aynen. Ben şey lootlardan pistol alıyorum, ne olur ne olmaz.
<laughs>
Mermi biter falan. Ha, bitmiş lan zaten.
Ben bende var la pistol. Atayım mı mermi, gel. Oh shit. Headshot yedim lan. Attım ama headshot da attım yani. Son bir tane daha vursam ölecek o puş.
Dur ona M dördümü harcayamam.
Vurdum. Al.
Güzel.
Neredesin?
Arkanda.
Al kankası. Split ettim.
Oh yeah.
altmış sende, altmış bende. Son şu mermileri de harcayıp videoyu bitirelim.
Aynen.
yirmi altı dakika olmuş vay ama. Az siktir, headshot yedim.
Oha.
<laughs> Adam bizi bıraktı, ayılara sakıyor, sıkıyor. Sakıyor dedim ya. Öldün mü?
Öldürdüm ya.
Helal. Adam geliyor solda, kaçtı ki dağda. Cenderme cenderme. Bir tane vurdum. Bir daha vurdum. Öldü.
Ben aldım.
Eşit vurduk işte. İki ben iki sen. Aha adam var. Adam var, adam var. Şu küçük evde minnacık. Yeah. Ulan bir şey yok mu ya?
Evden sıkıyor.
Gördüm. Aa siktir, sana kim sıktı lan? Aha. Ne oluyor lan?
Sa Sanekli adam orada.
Ben niye görmüyorum? Neyin orada?
Sivas evinin orada.
Aldım.
Helal. O çatıya dikkat edelim ya.
Bir kişi daha geliyor. Zaten son mermilerim. Ben bastırıyorum acı. Da bastırmayayım ya. Bu itemler boşa gitmesin. Home atıyorum ben. Bitiriyorum videoyu.
Tamam.
Şu gelen bir malı da öldürdüm. Home kesin bozuldu. Home on. on beş mermim kaldı lan. Allah'tan iki tane şey var. Sen misin bu? Yok.
Ben şu an saklanamaz can, can dolduruyorum.
Öldüm la. <laughs> üç M dört gitti. Neyse hepsini yerden bulduk.
Tamam ben aldım.
Heh. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla Rust videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok daha fazla Rust videosu için Melih'in kanalını beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.